Arkadaşlar herkese merhaba. Teknologlar ekibinin dinlediği Nostaljik Zil Sesleri serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu ve daha farklı içeriklerin devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bize neler oluyor canım? O değil mi ya?
Evet evet.
Aynen bize neler oluyor.
Ama tam çalamamış sanki ya.
Evet, tam olmamış sanki ama yine de.
Yani de benzetmiş abimiz.
Ee,
Aha bu da Asiye.
yok valla ben bunu çıkartamadım ya.
Asiye abi Asiye.
Ha,
Asiye yapmaya
Oya Asiye Asiye.
Asya'yı mı yapmaya çalış?
çalışmış da ee, ha, olmamış ya.
Ha evet ama ritim mi olmamış? Müzik mi olmamış? Bir şey olmamış yani.
Olmamış.
Aha.
Sezen Aksu yapmış ama şey yok, koma yok.
Salla. Ha, aynen Batı.
Rakkas yapmış.
Gene o meşhur ee, zurna enstrümanıyla.
Aynen.
Giriş yapacak ama dur bakayım. Oraya hazırlanıyor.
Yetmeyecek bence. Yok artık.
Oo!
Bayağı yapmış bunu Manolya T V'deki gibi.
<laughs> Yapmış adam.
Çok iyi olmuş ya.
<chuckles> Salla.
Of! <laughs> Sevdiğim ritim tutuyor falan.
Vallahi ne kadar uzun yapmış ya.
Abi nakarat da niye?
Bence tek şarkı buydu herhalde te- şey telefondaki.
<laughs>
Çünkü bu kadar almaz hafızası.
Galiba. Razıysan gel benimle. Kıraç.
Çok slow olmuş ama.
Evet çok slow olmuş. Bu şarkı böyle değil ya.
Metronomu böyle de ritimsiz kalmış. Evet.
Aha. Ne oluyor be? <chuckles> Bu yabancı bir ya eski bir şarkı da.
Sanki böyle Türk sanat müziği gibi.
Ben anımsayamadım ya.
Ben de anımsadım ama.
Bazıları
Ya
Ya sanki böyle
evet anımsatmıyor.
şey dönemi mi acaba? Bu
şey gibi hani anımsayacak gibi
yetmiş
fantezinin eski dönemleri gibi mi?
oluyorum bazen ama heh.
yetmişler gibi bir şarkı da.
Fantezinin eski dönemleri gibi geldi bana bu.
Bana da yetmişleri anımsattı da.
T S M'nin işte fantezi tarafı.
Çok uzun yapmış ya. Sıkıcı bir besteydi.
Dedim ve sustu. Neden ölsün sarı gelin.
Çok metronomsuz olmuş bu.
Evet, metronomu hiç iyi olmamış.
Bakalım sıradaki şanslı şarkı ne?
Evet, sıradaki şanslı Osman Aga'ymış.
Osman Aga.
<chuckles>
Evet.
Evet, kısa.
Ve öz.
Bu ne? Bunu hatırlayamadım.
Ben hatırlayacağım da hatırlayamıyorum.
O kadar çok süslemeye çalışmışlar ki şarkı ben yeni kaybettim. Şey, Kara Çadır ismi tutar.
<laughs>
<chuckles>
Güzel bağlamış.
Aha.
Vay, hem de piyano ile
Evet, çok güzel.
Oo,
yapmışlar.
Hı.
evet.
Grand Piano.
Güzel olmuş ama.
Evet, güzel olmuş.
Evet. Çok kesmiş o arayı ya. Niye öyle yapmış?
Biraz arabesk rap gibi olmuş ama bu. Şey, kickler. Çok kesik ve saçma olmuş bu. Bunu beğenmedim.
Ben de beğenmedim bunu maalesef. Yani.
İlerlet istersen. Aa, zeytinyağlı yiyemem yapmışlar.
Of. Bu güzel bence.
Darararam. Zühtü yapmış.
<laughs>
Zühtü samanlıktan kaldıramamış samanı. İşte.
Tabii.
Böyle şarkılar çıkmış.
Aman vitesi alisi.
Ama bu da güzel olmuş ya.
O güzel yapmışlar.
Çok.
Güzelmiş hakikaten.
Çökertme.
Güzel yapmış.
Tadına da bitirmiş.
Hı.
Videomuzun burada sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Bol bol beğenin gençler.
Beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımıza abone olun ve e, videonun altındaki o çan simgesine tıklarsanız ilk video paylaştığımızda sizin haberiniz olur. Sevgiler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.